Niye bize böyle davranıyorlar bilmiyorum ki. Of, çok şeyim. Yani korkuyorum. Ve sürekli aynı kıyafetleri giymekten, bu şeyleri takmaktan bıktım. Ben de öyle. Sokakta mendil satmaya gidelim mi? Ben yani belki şey yaparız. Bizi kaçırdılar. Yani şu bitkilerden bile ellettirmiyorlar ya. Nasıl bir insan bunlar? Bilmiyorum ki arkadaşım. Yani bizi çaldılar. Şu bir tane kadın işte adam bizi çaldılar. Sonrasında burayı hapsettiler. Evet ya, niye hapsediyorlarsa bizi. Of. Bir de o elindeki pis pis şeyleri içiyorlar yani. Ya biz ama nasıl çıkacağız? Söyleyelim işte. Biz mendil satmaya gidiyoruz diyelim. İyi tamam, o zaman mendilleri alalım gidelim. Hı hı. Gel hadi mendilleri alalım. <clears throat> Haklısın, mendilleri alalım evet. Ben taşırım, sen şey yapma, hadi gidelim. Tamam o zaman gidelim. Biz mendil satmaya gidebilir miyiz? Ne? Mendil mi? Ha, gidin gidin. Ha. İyi gidin. Akşam biz yemek yiyeceğiz mi? Ne kadar para kazanırsanız o kadar yiyeceksiniz. Tamam. Eğer hiç para kazanamazsanız yiyemezsiniz yemek falan. Ama biz 2 gündür para kazanıyoruz ama yemek yemiyoruz. Öf, o zaman biz açtık. Şimdi aç mıyız? Açız tabii, açız. Hala aç. Sizi doyurmaktan şey yapmıyoruz. Peki hadi gidelim. Mendil satmaya gidelim biz. Bakın asla ama asla kaytarmak yok ha. Gidip de birisine söylemeyin. Aa, bak burada kıyafetler buldum. Boş ver onları. Bunlar bize göre değil. Bu mesela daha güzel. Bez üşütüyor. Evet ama bunu belki satabiliriz ya da başka bir şey yapabiliriz. Boş ver. Başkasınındır. Gel hadi. Doğru söylüyorsun. Lütfen, lütfen birazcık mendil alın. Lütfen, lütfen ekmek parası. Karnımız aç. Lütfen yemek alamıyoruz. Öf, sizden mi şey yapacağım ya? Siz de böyle böyle yapa yapa para kazanıyorsunuz ya. Kolaysa o zaman ben de dileneyim burada ya. Aa, nasıl biçim insanlar var. Niye bize böyle davranıyorlar? Bilmiyorum ki. Aa, çok lezzetli gözüküyor. Yemek mi istiyorsunuz çocuklar? Evet abi. Lütfen, lütfen. Abi mi? Bakayım ben abi miyim? Evet abimciğim. Ne istiyorsunuz çocuklar? İşte abi şunlardan istiyoruz. Bunlar çok güzel gözüküyor. <laughs> Bunlardan istiyorsunuz. Evet, çok tatlı gözüküyorlar. Vallahi hiç yemek yemedik. <laughs> Size gibi fakir fukaralara bunlardan bedavadan vereceğimi mi zannediyorsunuz? <laughs> Rüyanızda görürsünüz siz. İyi, sizin gibi iğrençler var ya burada da. Burası çok kalabalık. İnsanları rahatsız ediyorsunuz. Gidin başka yerde dilenin ya. Benim bile midem kalktı ya.
Vallahi muz üzüm üzüme baka baka kararır. Siz ise şey yapıyorsunuz ya. İnsanlar şey yapıyorsunuz. Size böyle bakıp acıyacağım mı düşündünüz? Anca böyle şey yaparsınız düşünürseniz. Size aslında gitsek takip etsek size gireriz bakarız. Otelde yaşıyorsunuz. Otel sahibisiniz. Otelin sahibi oteli eve çevirmişsinizdir kesin. Ya hayır, gerçekten öyle değil. <laughs> Tamam, üzülme sen. Üzülme. Sen hatta otur şurada. Pamuk şeker. Ama hep senin olsun be. Aa, onu yiyecek halim yok ya. Ay vallahi midem kalktı ya. Oy şu çocuklara bak ya. Gerçekten üzüldüm. Gideyim bir tanesine bari kıyafet vereyim. Yani bir tanesine verebileceğim yani. Başka çocuk kıyafeti yok çünkü. Ben kendi kartımdan çekeyim bari de. Çocuğu yani başka bakıyorum ama yok yani. Dur dur birazcık da para vereyim onlara. Kumbaramdaki paralardan vereyim de. Şuradan alayım. Ay çocuklar giysinler giysinler de. Çocuklar çocuklar çocuklar. Size acıdım. Gittim size birazcık bir miktar para verdim. Para vereceğim yani. Birazcık da elbise getirdim. Şu kardeşim mi? Arkadaşım mı ne? Arkadaşım abi biz aslında yok şey. Ahem. Ah, siz nereden çıktınız be? Şey aslında biz böyle çok kötü durumumuz var. Sonunda anladı ya. Neyse. Hadi denizden gidelim. Ya da yok ya, gel şuradan. Bizi hemen götür yoksa senin bu şişelerle kafanı patlatırız. Ne diyorsunuz be siz? Hemen polisi arıyorum. Aradım bile. Ha çat. Aa, ay, ne yaptınız be? Çok kötü. Ah, hadi gel ya gidelim. Şunu da at şuradan. Dur ya, içeceğimi niye atıyorsun? Hadi gidelim. Götür bizi buradan. <laughs> Tamam yavrum, al bakayım sen. Kardeşinle bölüşün hadi bakayım. Hadi al kardeşim. Yani kardeşim değilsin, arkadaşımsın ama kardeşim gibi görüyorum seni. Al lütfen. Şey biz şundan iki tane alabilir miyiz? Allah'tan paranız var. Lütfen alabilir miyiz peki? Tamam alın şuradan. İstediğinizi alın. Yaşasın. Çok acıkmıştık. Ben çilekli istiyorum. Ben de çikolatalı istiyorum. Buyur abi. Ah, çok güzeldir. Mendilleri alalım da. Yum yum yum. Yum yum yum. Ay çok acıkmıştım. <laughs> Neyse hala hadi bakalım. Daha hiçbir şey satamadık.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Ben size para verdim de eve götüreydiniz çocuğum. Neyse ben şuradan bir mendil alayım bari. Parasını da getiriyorum, bekleyin. Buyurun çocuklarım, buyurun buyurun. Alın bakayım. <gasps> Yaşasın. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz abi. Bir şey değil çocuklar, bir şey değil. Ben de sabahında da çok fakirdim. Hala da fakirim. Ekonomi devri neyse. <laughs> Neyse ciddiydi ya. Uf ya, siz onlara nasıl para veriyorsunuz? Onlar hak etmiyor. Ama biz o çocuğuma belki kardeşimi ben alacaktım o şeyi. Siz nasıl veriyorsunuz be parasız pulsuz? Hanımefendi bir düzgün konuşur musunuz lütfen? Onların ihtiyacı var be. Yardım etmek de suç olmuş bu şeyde, devirde. Ya bir susar mısın? Bana şey mi geliyorsun? Ben belki buradan bir şey alacağım. Bir daha da gelmiyorum. Gelmezsen gelme be. Buraya günde milyon, trilyon kere kişi geliyor. Haberin var değil mi senin? Ay yok. Ne olacak? Yoksa ne olacak? Aa, gidiyorum ya ben buradan. Gidersen git. Zaten burada isteyen kimse gitme diyen yok. Ay mendile ihtiyacım var. Mendile ihtiyacım var. Bak yeteri kadar param var. Abla burada mendil satıyoruz. Ay, ay çok teşekkür ederim. Buyurun buyurun paranız, hepsini alın, hepsini alın. Bana mendil verin sadece. Köpüşümün ağzı mama oldu. <laughs> Köpüşüm. Abla biraz sıyırdın mı sen? Hayır, köpeğimin ağzı yakıyor, yoksa yediği şey yakıyor onun. Köpeğimin ağzı mama olunca acayip kötü şeyler, mikroplar oluyor. Ha, üzüldüm. Neyse abla çok teşekkür ederiz. Tamam ben de çocuklar. Hadi bakalım alın bakayım. Parayı niye yazıyorsun? Ya bilerek yapmadım. Aa çocuklar üzülmeyin, bende daha çok para var. Durun getireyim. Alın çocuklar, para zaten var. Aa, teşekkür ederiz abla. Senden başka kimse bu kadar para vermemişti. 10, 20, 30, 40, 50 liramız oldu. Yaşasın. Tamam çocuklar, görüşürüz. Öf, sizin gibi kişilere de para veriyorlar ya, ne biçim şeyler insanlar var be. Ben olsam vermezdim. Vermiyorum da zaten. Ne şey yapıyorsunuz, bir de insanlar size inanıyor. Ya lütfen. Ya yeter ama ya artık siz de bize böyle laf laf takıyorsunuz falan filan ama. Aa, biz burada hayatımızın şeyine düşmüşüz, peşine düşmüşüz. Siz burada bize yükseliyorsunuz. Biz burada size karışan mı var? Size bize bir şey laf söyleyen mi var? Size böyle paranızı muzlu işte çikolata kaplamalı muzunuzu çalan mı var burada? Ben onu aldım, parayla aldım farkındaysan. Paranı da ağzına yuttun, kasana attın. Bir de bize hala şey yapıyorsun. Üstelik sen ne yapmaya çalışıyorsun bize? Yani küçücük çocuğuz. Burada dileniyoruz. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Üstelik sen burada şey yapıyorsun. Bize çıkışıyorsun. Aa terbiyesizlere bak be, sen küçücük çocuk büyümüşler küçülmüşler, küçücük çocuksunuz ama bayağı da diliniz pabuç gibi olmuş yani. 50 numara ayakkabı gibisiniz. Ay sus be. Bayağı kötü yaptın yalnız. Evet bana ne be. Neyse ben sinirlenince böyle olurum.
Hadi bakalım o zaman. Lütfen birazcık ek bir şey yapın. Lütfen, lütfen. Abla ben mendil istiyorum. O çocuklara yardım etmek istiyorum. Lütfen. Haklısın, şu elimizdeki bulduğum doğal taşı ve acayip pahalı olan doğal taşı onlara verelim. Gel hadi. Evet abla, bakar mısınız? Buyurun. Biz bir mendil alacağız. Onun karşılığında da bu çok çok pahalı. Kaç? O, ne? Çok pahalı mı? Peki kaç lira ya da kaç şey para yani anlamadım. 60 milyon trilyon 600 bin 800 bin milyon trilyon TL'ymiş. Ona öyle bir sayı mı vardı ya? Ben hiç hatırlamıyorum. Bilmiyorum, o söyledi size vereceğim. Ya mutlulukla dağılıyorum şu an ama gerçekten çok teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Üzülmeyin arkadaşlar. Biz her gün buraya geliyoruz ve sizinle de oyun oynayabiliriz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bir şey değil. O zaman ben şuradan bir tane mendil alayım. Hadi bakalım çocuklar, siz de. Biz burada bir bekleyelim. O zaman şey yapalım. Size zaten parasını verdik. İsterseniz daha çok şey verebiliriz. Yok, gerek yok abla ya. Zaten o yeter. Oo, yavrucaklar yavrucaklar. Abla ne oldu? Yani söyleyeyim bir dakika. Çocuklar sizin halinize çok üzüldüm. Buyurun, biraz para getirdim size. Gerçekten bunlar çok fazla. Ya bugün şanslı günümüzdeyiz biz galiba. Evet galiba. Yani çok şaşırdık açıkçası abla. Nasıl ama? Yani çok az havlu sattık aslında. Olsun çocuklar olsun, ben alıyorum. Bakın aldım. Hepsini bitirdiniz zaten. Gelin bakayım sizi şu şapkalarınızı da çıkartsın. Şu ıslak bezleri. Aa, niye onları takıyorsunuz bakayım siz? Abla mecburuz onları takmakta. Hı, tamam. Onları takmayın, kafanızda şöyle sileyim. Çok mutluyum. Çok mutluluktan ağlıyorum artık. Canım. Güzel. Ay, yani mutluluktan. Nasıl ya? Bir dakika. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Burada 10 varsa 10, 100. Bir dakika, hesaplamasını bile yapamıyorum. Ben günde bu kadar para kazanmıyorum. Burada 152 lira var. Bu da zaten sayılmıyor. Trilyonlu, milyonlu, milyonlu falan filanlı bir şey. Ya bu nasıl bir şey? Atıyorum kendimi artık, dur. Aa, atamadım. Oo.
Şey, birazcık kötü yapmış olabiliriz. Çocuklar yalnız gerçekten yani çok sevindim. Ay iyi ki bizim gibi insanlar kalmış bu devirde ya. İyi ki iyi ki. Aa bu arada siz de mi onlara yardım ettiniz? Evet de. Durun ben onlara bir hemen yiyecek vereyim. Aslında biz yemiştik. Alsın çocuklar alsın yiyin hadi bakayım. Ay, çok teşekkür ederiz. O zaman biz gidiyoruz. Hadi bakalım. Vallahi onlardan önce geldik de az önce hiç para kazanmamışlardı. Yani biraz para vermişlerdi de. Ya inşallah onlar bir kazanmasın. İnşallah onlar bir kazanmasın. Ben onları bir yapmasam. Harbi ya. Onlara sürekli yemek vermiyoruz. Sadece yemek vermiyoruz ya. Onlara bir yemek şey dövelim de görsünler. Şu kafasında şey kırayım da görsünler. He, eğer para kazanmadılarsa. <laughs> Para da az olursa tabii. <laughs> Sen niye üzgünsün hala bak diyorum. Yani niye? Ya işte bunu saklıyorum. Yani bunu saklayalım diyorum. Şuraya sakladım ya. Onu saklayalım. Yoksa onu alırlar. Haklısın aslında. Gerçekten alırlar. Gidelim hadi. Şey biz para kazandık. Bakayım bakayım. Yer değiştirmemiz iyi oldu canım. <gasps> Bakayım ne? 1500 mü? 1500, 150 mi? Hayır 150. 1500 bile değil burası 150 de. Burası. Şey bu kadar kazanabildik. İnsan trilyonlu milyonlu bir şey alır. Bir şey kazanmaya çalışır. Ama kimse vermedi gerçekten. Birazcık bu kadar kazanabildik. Aa, size başlayacağım. Gelin buraya, kafanızda parçalayacağım bunları. Gelin gelin. Ne? Parçalayacak mı? Hadi koş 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 koş. Buraya gelin bak size haylazlar. Buraya gelin. Aa atıyor. Kaç. Amca, polis amca ne olur yardım et. Çocuklar ne oldu? Polis amca bizi kaçırdılar. Üstelik biz bir yıldır, hatta bir yıldan bile fazla, 2 yıldır falan bizi sokakta dilendiriyorlar. Peçete sattırıyorlar. Ve şimdi bizi kafamıza cam attırdılar. Abi polis abi başka bir şey yemedik biz. Yani gerçeği söylese 5 aydır yemek yemiyoruz. Bugün bir 4 ya 2 tane muzlu bir şey yedik yani ne olduğunu da bilmiyorum. Evet bizi dilendiriyorlar. Lütfen onlara şey yapın. <gasps> Vay şey, kötüler vay. Gideyim de şimdi kılık değiştireyim ben bir tane. Kılığımı değiştirdikten sonra da onlara haddini bildireceğim canım. Şimdi şöyle bir şapka takayım ben. Yani şimdi kıyafetimi değiştireyim.
Hadi bakalım. Evet, dediğim gibi aynen öyle. Bunu size vereceğim. Ve içeri geçin lütfen. Tamamdır, burası karakol. Evet öyle. Çünkü eller havaya. Ne? Ne diyorsunuz? Beyefendi verin çabuk. Çocukları dilendirmekte utanmıyormuş gibi bir de bizden elmas falan almaya çalışıyorsunuz. Nasıl bir şeysiniz? Beyefendi siz bizi şey yapmadınız mı Allah aşkına ya? Yapmadık. Hanımefendi lütfen siz de şey yapmayın. Çık gir. Siz serbestsiniz. Yani boş yere değilsiniz. Ne? Arabanın içine geç, sana başka bir hapishane bulacağım. Geç. Geç. Şimdi birbirinizle bir işbirliği yapıp kaçarsanız maçarsanız. Aa, ver bakayım şu anahtarı da. Kıtır kıtır. Ömür boyu ceza alıyorsunuz. Teşekkürler. Tamam çocuklar, size ev yani bir emanet edeceğim birisi var. Ona götüreceğim ben size. He durun, kıyafetlerinizi değiştirelim şurada. Evet çocuklar, hadi bakalım. Ay çok güzel olduk. Hadi bakalım, size emanet edeceğim bir yer var. Ay sonunda geçti ya şu ağzımdakiler. Aa, hoş geldiniz Polis Bey. Neden geldiniz o iki çocuk? Aa, abla. Abla. Sen bize para vermiştin. Aa, siz niye geldiniz çocuklar? Şey işte bunlar kaçırmışlar. Aslında onların ailesi yokmuş. Ardından da işte bize geldiler. Onları kafasına şey atacaklarmış. Yani cam falan atıp öldüreceklermiş. Bu yüzden bize geldi. Ben onları tutukladım ve sana emanet ediyorum. Bakar mısın? Ay tabii ki bakarım. Gelin çocuklar, gelin hadi köpüşüm yürüyün. Ben böyle durumdakilere yardım etmeyi çok severim. Siz ömrüm boyunca, ömrünüz ve benim ömrüm boyunca benimle yaşayacaksınız. Ve asla ama asla şey yapmayacaksınız, tamam mı? Ben size hep şey yapacağım. Tamamdır o zaman. İşte biliyordum. İşte biliyordum. Neyse. Ben de gideyim de. Artık şu gizli evin gizemini çözdüğümüze göre burada yatabilirim. Şey. Anahtar burada mı? Evet burada, tamamdır. Ama şu fotoğraf makinesiyle resim çekmek istiyorum. Oo, wow, wow, wow. Çok çok güzel. Ay marshmallow'a bayılırım. Artık kalmadı mı? Neyse artık ben de yatabilirim neyse. İyi geceler. Bir dakika abla, geliriz. Arkadaşlar bizim hayatımızda böyleydi ve böyle kurtulduk. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Geldik. Geldik. Tamamdır çocuklar.